İstanbul'da yedi virgül beş büyüklüğündeki olası bir depremde kırk sekiz bin binanın ağır, yüz kırk altı bin binanın orta hasar alacağı tahmin ediliyor. Ancak bu çalışma iki bin on dokuz yılı içinde yapıldı. Güncel çalışmalarda bu sayıların daha yüksek olduğu ifade ediliyor. Örneğin İstanbul Planlama Ajansı tarafından yapılan çalışmalarda İstanbul'da yedi virgül beş büyüklüğündeki olası bir depremde seksen altı bin binanın ağır ve üzeri hasar alacağı öngörülüyor. Hafif, orta ve yüksek hasarlı bina sayısının ise beş yüz bine ulaşacağı öngörülüyor. İstanbul'da gerçekleşecek olası bir depremin yıkıcı etkilerini çok boyutlu değerlendirmek gerekir. Deprem, taşkın, heyelan ve tsunami gibi başka afetleri de tetikleyebilir. Diğer taraftan olası bir depremde İstanbul'da sadece yapı stoğunda değil, altyapı sistemlerinde de önemli hasarlar meydana gelebilir. Ben Malik Kadir Ezber. Rapor Bülteni'nin kırk üçüncü sayısında İstanbul Planlama Ajansı'nın hazırladığı İstanbul'un Kapısındaki Kriz, Deprem adlı raporu sizler için inceledik. Rapor bültenine abone olmayı unutmayın.